Ara transfer dönemine kısa bir süre kala Galatasaray'da transfer hareketliliği başladı. Yeni transferler ve gitmesi muhtemel olan oyuncular için çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılıların kış ayı transfer politikası belli oldu. Büyük harcamalar olmayacak. Galatasaray'da Başkan Dursun Özbek, devre arası transferinde büyük harcamalara mesafeli dururken, mali denge ve UEFA kriterlerini ön planda tutuyor. Finansal fair play'in önemine dikkat çeken ve kesinlikle bunun uygulamalarını belirten Dursun Özbek'in, herhangi bir yaptırımla karşılaşmamaları için hassas davrandığı öğrenildi. Öte yandan Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in yapılacak seçim öncesinde mali yönden gerçekleşecek büyük bir transfer operasyonun yanlış anlaşılmasından çekindiği de yine gündemdeki iddialar arasında yer aldı.